Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Sanırım hayal kurarken bile malzemeden çalıyoruz çünkü hepsi yıkılıyor ha.
Selam, ben Miray. Bugün Jennie Atatürk'ü tekledi hesabına şey yapacağız. Eleştiri yapacağız. Ben bu kanala ilk başta çok fazla önemsemedim. Türk bir primcidir diye fazla üstüne düşmedim. Fakat bu şu aralar çok ünlü oldu ve bayağı da seviliyor. Yani abonesi çok fazla. Yani bunun nedenini ben de bilmiyorum. İlk önce size söylemek istediğim şeyler var. Şu an kusura bakmayın, sesim biraz ince. Çünkü hastayım. Evet. Jennie tekledik konusuna gelince. Bu arada <laughs> şey biraz komik olsun diye Jennie diyorum. Yoksa Jennie demem böyle veya Lisa, Rose. Neyse işte bu konu çok uzadı. Yani önüme gelen tüm şey keşfetimin tümünde Suriyeli değilim, Atatürk'e saygım var. Evet, ben de böyle bir video yaptım. Çünkü kıza ilk zamanlar çok gıcık oldum ve bunu YouTube'da arattığınızda, Atatürk çöp yazdığınızda bir sürü hesap çekiyor. Bütün idolleri mesela atıyorum Yuna yazmışlar. Yanına Yuna Atatürk'ü tekledi. Arkadaşım, prim için bu kadar kendinizi yırtmaya gerek yok yani. <laughs>
Beni çekemeyenlere uydu oluyorum. Kurulumu bizden olsun. Devam ki bedava.
Şimdi arkadaşlar kız diyor ki 7 senedir buradayım. Ülke bir tek sizin değil. Pardon da biz ülkeyi sizle mi kazandık? Yani anlamıyorum. Suriyeliler, yani Türk primcilerimiz, primci arkadaşlarımız çok komikler. Diyorlar yok ülke sadece sizin değil. Ülke bizim de. Atatürk ilk ki ölmüş. <laughs> Yani zaten prim olduğu belli. Geldikleri gibi giderler. Yani Sürekli önüme yok Yuna Atatürk'ü tekledi, Hyunjin Atatürk'ü tekledi, Atatürk çöp, Lisa Atatürk'ü tekledik gibisinden videolar görüyorum. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Başımı kaldırıyorum, diyorum ki Allah'ım, hayatta şöyle primciler olmadığım için şanslıyım. Konuşma yetkimi kaybettim galiba, konuşamıyorum. <coughs> Çoğunlukla böyle kanallara primcisin yazıyorum.
Pepe ölme Pepe.
Yani büyük ihtimalle böyle kanallardan biriyle yarışa gireceğim ve sizin beni yalnız bırakmayacağınızdan eminim. <laughs> Ama inşallah bırakmazsınız. Yani bir Suriyeli'ye de beni kötülemezsiniz. Ayrıca Atatürk'e hakaret etmenin bilmem kaç yıl cezası ve para cezası var. Suriyeli arkadaşımızın başı belada. Yani sözde Suriyeliymiş ya, ben ona bile inanmıyorum. Ailesi büyük ihtimalle hapse gidebilir çünkü kendisi çocuk. Bence 8 yaşından bile küçük, yeni okuma yazmayı öğrenmiş. Kanal açmış, prim için böyle bir şey yapmış. Şimdi burada bir şeyler söylesem beni linçleyeceksiniz. Belki de Jennie, Rose, Lisa dedim diye yine linçleyeceksiniz. Linçleyebilirsiniz. Ben zaten spoiler vermeyeceğim ama böyle bir videom da olacak. Ben bu videoyu çektim çünkü abonelerimden ve çok sevdiğim sanal arkadaşlarımdan biri yazmış ve ona eleştiri yapmamı istemiş. Ben de yapayım dedim. Yani bu kanal primci, bunu yorum yaparak veya dislike atarak bile daha çok yapıyorsunuz. Spam atın ve hiçbir şey söylemeyin. Kendimi bir an Lucarix gibi hissettim. <laughs> Neyse devam edelim. Ya <coughs> bir de insanlara karşı fazla kötü davranmak istemiyorum ama bunun yarı sıra prim için yaptığını kabul etmiş, özür dileyen kişiler de var. Bunları affedebiliriz bence. Mesela bir tane kanal var. Kanalın ismini şuraya koyuyorum. O kız prim yaptığını ve Atatürk'e saygılı olduğunu, çok özür dilediğini ve ona bizlerin affetmesini istiyor.
Kızın doğum gününde herkes iyi ki varsın mesajı alırken kız sen insan mısın? Senden nefret ediyorum. Keşke ölsen. Atatürk yerine senin ölmen lazımdı gibi mesaj demeyeyim, yorumlar alıyor. Yani bu bana gelse ben gerçekten çok üzülürdüm. Evet, bir yanlış yapmış olabilirsiniz. Ama bu yanlıştan sonra bunun sonucu böyle olmamalı. Yani insanlar çok değişik olabiliyor. Evet, prim için Atatürk'e, ülkemizi kuran kişiye hakaret edebiliyorlar. Ama bunun sonucu asla küfürle, argoyla bitmemeli. Hata yapmış ve Atatürk burada olsa kesinlikle o kızı affederdi. Hatta diğerlerini de affederdi ki bundan kuşkusuz eminim. O yüzden sadece kendi hallerine bırakmanızı tavsiye ediyorum. Ve yorum yazmamanızı istiyorum. Çünkü bu hesaplar yorum için, izlenme için ve abone için kendi ülkelerini kuran kişiye hakaret ediyorlar. Yani bu Suriyeli kız gibi bir sürü, bir sürü primci var. Ben bunların hepsini şeye katmak istemiyorum. Kimsenin iyi kötülemek istemiyorum. Yine şimdi bu videoyu attıktan sonra bazı kuduruklar şey yazabilir videonun altına. Sen ne istiyorsun? Suriyeliyim ben. 7 yıldır buradayım. Atatürk'e saygım var diye Atatürk'e saygısı olmayan Suriyeliler yüzünden başka vatandaşlar kötülenmemeli. Ayrıca Atatürk'ü tekledi hesabı da çok güzel, kuduruk, ağlak ve bek falan böyle mesajlar, böyle yorumlar atacaksanız yani siz bilirsiniz, istediğiniz kadar atın. Atabilirsiniz. Çünkü siz bana nefretinizi kustuğunda beni daha çok öne atıyor ve benim kanalıma çok büyük bir yardımda bulunuyorsunuz. Bu nefret kusanlar olacaksa olabilir. Ben çok teşekkür ederim onlara. Çünkü benim kanalıma en çok destek çıkacak kişi onlar olacak. Onlar sayesinde keşfete çıkacağım ve onlar sayesinde yine abonem artacak. Ya siz bilirsiniz. İstediğinizi izleyin, istediğinize abone olun. Sadece sizin de onun kendi düşünceleri olmadığını ve sizi kandırmaya çalıştığını, prim için böyle videolar atıp Sonra da başka hesaplarından gelip kötü yorumlar yazıp kendi videosunu keşfete çıkarmayı ben de yapabilirim. Şimdi bütün videolarımı silerim. Yazarım başlığa Minho veya Jisoo Atatürk'ü tekledi, Atatürk çöp yazarım. Yazarım oraya Atatürk iyi ki ölmüş, bu vatan artık bizim yazarım. 9 yıldır Türkiye'deyim, kimse bir şey diyemez artık bana yazarım. Nasıl prim kasılıyor ben de gösterebilirim. Ama hiçbir kimsenin Atatürk'e veya herhangi bir ülkeye, Putin olsun, başka başkanlar olsun, bunlara veya ülkeyi kuranlara laf atma gibi bir şeyi yok. Keyfi bir şey yok. Hobi bile olsa bunlar. Yani o yüzden fazla da kafaya takmaya gerek yok. Adam bildiğin ben sana prim kasmak için böyle bir video hazırladım. Siz de izleyin, bana bütün yorumları yazın. Ben de bir sürü izlenme kazanayım diyor. Belki de bu kız bu videodan sonra para kazanmaya bile başlayabilir. Ya başlar, kim ne derse desin 2-3 kuruş bile olsa alır. Şimdi başka YouTuber veya YouTuber'ları da isteyeceğim. Atıyorum ADD'ye veya Kuzey Yanık'a yapayım diyeceğim. Atıyorum şu an herhangi bir YouTuber'ı. Veya başka bir YouTuber'a yapayım diyeceğim. Gelecek toksik
Sen öyle yapamazsın, böyle yapamazsın, onu yapamazsın, bunu yapamazsın.
kitle. Sonra yani bu suçlu biz oluyoruz.
Ben bile kendi umurumda değilim. Siz neyin tribindesiniz lo?